Bu videoda Outlast serisinin tüm hikayesini özetlemeye çalışacağım. 3 adet oyuna değineceğim. Bunlar Outlast 1, Whistleblower ve Outlast 2. Arka planda nelerin olduğunu, hikayelerin nasıl bağlandığını ve birkaç oyun dışı önemli bilgiyi özetleyeceğim. Hataları, eksikleri yorumlara yazmanız beni mutlu eder. İyi seyirler. Outlast 1 ile başlıyoruz. Miles Upshur isimli bir gazeteci gece vakti tekinsiz bir yolda aracıyla ilerliyor. Mount Massive Akıl Hastanesi'nin önüne gelip duruyor. Etraf sessiz. Yan koltukta duran kağıda bir göz atıyor. Burada bir mesaj var. Kimliği bilinmeyen biri Murkoff diye bir şirketin burada kötü şeyler yaptığını yazmış. Miles da kamerasını alıp araştırmak üzere buraya gelmiş. Şimdi de aracından inip etrafı bir kolaçan ediyor. Sonra hastaneden içeri girmeyi başarıyor. İçerisi hiç güvenli durmuyor ve biraz ilerleyince öyle de çıkıyor. Etrafta görevlilerin cesetleri var, yaratıklar var. Şişe geçirilmiş bir asker abi bizi uyarıyor. Bak beni şişe geçirdiler, bura pek güvenli değil diyor. Ona inanıyoruz ama ilerliyoruz. Az sonra Chris Walker isimli irice bir yaratık bizi olduğumuz yerden aşağı fırlatıyor. Bu abi bir varyant. Kısaca deforme olmuş bir insan ama bunun sebebine geleceğiz. Yerde gözümüzü açınca Peder Martin isimli bir hastayla karşılaşıyoruz. Kendinin yüce görevli bir rahip olduğunu düşünüyor ama onun taptığı tanrı Walrider. Bunun da ne olduğuna geleceğiz. Martin bize hoş geldin diyor. Sen benim havarim ve şahidim olacaksın ama tabii kaçmak istiyorsan deneyebilirsin. Biz ikinciyi seçiyoruz. Hiçbir şeye şahit olmak istemiyoruz ama bu çabamızı gören Martin bir süre sonra bizi yakalıyor. Bizi bayıltmadan önce de bir görüntü izletiyor. Bu görüntüde bir grup asker görünmez bir güç tarafından harcanıyor. Biz anlamıyoruz ama Martin heyecanlı. Walrider'ı gördün mü diyor. Bayılıyoruz, gözümüzü bir hücrede açıyoruz. Artık iyice varyantların ortasındayız. Çıkış bulmak için ilerliyoruz. Birkaçı peşimize düşüyor. Tam bunlardan kaçıyoruz derken daha tehlikeli birine, Doktor Trager'a yakalanıyoruz. Trager bizi paketleyip tekerlekli sandalyeyle götürüyor. Dili kesilmiş bir varyantın yanından geçiyoruz. Bir odanın ortasına bırakılıyoruz. Trager öyle lafı pek uzatmıyor. Hızlıca bizim iki parmağı kesip mola veriyor. Bu molada biz de zar zor yerimizden kalkıyoruz. Peşimize düşüyor ama bir arbededen sonra kendisini asansöre sıkıştırıyoruz. Daha da ilerleyince burası hakkında bir takım bilgilere ulaşıyoruz. Murkoff şirketinin bu akıl hastanesinde bir proje yaptığından bahsediliyor. Walrider projesi. Çalışmanın başında Doktor Wernicke var ama kendisi yıllar önce ölmüş. Sonra yine Martin'i görüyoruz. Havarim neredesin ya diyor. Çağırıyor bizi, takip ediyoruz. Yine ne var diye düşünürken Martin Reis kendisini çarmıha gerdirip bir güzel pişirtiyor. Bize de asansörü tarif ediyor. Artık hikayeme şahit oldun, çıkabilirsin diyor. Allah kabul etsin diyoruz, ilerliyoruz. Asansöre biniyoruz ama asansör çıkışa gitmek yerine yer altına iniyor. Burada bir tesis var. İlk göz ağrımız Chris Walker da burada. Az sonra ise Hayalet gibi bir yaratık gelip Chris Walker'ı rendeliyor. İşte bu bileği kuvvetli arkadaş Walrider. Fazla göz atmıyoruz, kaçıyoruz. Kaçarken camla ayrılmış bir odada merhumu görüyoruz. Doktor Wernicke ama ölmemiş. Bize bakıyor, anlatmaya başlıyor. Şimdi artık cevaplarımızı aldığımız noktadayız. Bu akıl hastanesi Walrider projesinin merkezi. Akıl hastaları toplanıp morfolojik motor denilen bir alete sokuluyor. Bu alette ne yapıyoruz? Hastalara çeşitli görüntüler izletiyoruz. Adına da rüya terapisi diyoruz. Eğer hastalara yeterince acı çektirirsek terapinin de kalitesi artıyor. Ama eğer denek motorla uyumlu değilse vücudu deforme oluyor. İşte bu aletle uyumsuz olan arkadaşlara biz varyant diyoruz. Hastanede peşimize düşen arkadaşlar bu varyantlar. Peki motorla uyumlu olursak ne oluyor? Amaç ne? Bu hastanede ne oldu ve bizi kim çağırdı? Bunun için ilk oyunu kesip Whistleblower'ın hikayesine bakalım. Waylon Park bir mühendis. Murkoff için akıl hastanesinde çalışıyor. Morfolojik motorla ilgileniyor. Bütün gün motora uyumlu birini arıyorlar fakat kendisi biraz bıkkın. Hem her gün işkencelere tanık oluyor hem de bu ne kardeşim bütün çalışanlar erkek diye yakınıyor. Miles'a da maili o atıyor. Ama bu aptal maili iş yerinde attığı için patronuna yakalanıyor. Bunun üstüne kendisini de deneye dahil etmek üzere diğer hastalar gibi bir yere götürüyorlar. Waylon hücresindeyken sonunda motora uyumlu biri bulunuyor. Öğreniyoruz ki Billy Hope diye biri motor ile uyumluymuş. Az sonra yan hücrede biri öldürülüyor. Bakıyoruz katil Walrider. İşte esasında bir denek uyumlu olunca bu oluyor. Makineye bağlanan kişi Walrider'ı kontrol edebiliyor. Walrider nedir? Walrider nano hücrelerden oluşan yapay bir yaratık. Projenin hedefi motora uyumlu birini bulup Walrider'ı kontrol edebilmek. Sonunda bunu başarıyorlar ama bu sefer de Walrider kontrolden çıkıyor. Görevlileri öldürüp varyantları serbest bırakıyor. Akıl hastanesinde ortalık karışıyor. Waylon da bu kargaşada kaçıp yolunu bulmaya çalışıyor. Manera ve Glaskin diye iki deliği atlatıp sonunda kapıya gelince patron ile karşılaşıyor. Patron yine bırakmıyor. Gitme kardeşim diyor. Hatta Waylon'ı yaralıyor. Fakat o sırada Walrider gelip patronu harcıyor. Waylon son bir kez Walrider ile bakışıp kaçıyor. İşte gazetecimiz Miles da bu aşamalarda hastaneye geliyor. Yani esasında Miles ve onu çağıran Waylon aynı anda hastanedeler ve kaçmaya çalışıyorlar. Peki Miles'a ne oldu? En son doktorla konuşuyordu. Ona bir dönelim. Doktor Whistleblower oyununu Miles'a açıklıyor. Billy şu anda Walrider'ı kontrol ediyor. Billy'yi öldürürsen konu kapanır diyor. Miles morfolojik motora gidip bağlı duran Billy'yi öldürüyor. Eleman kana bulanırken Walrider yetişip Miles'ı yakalayıp sağa sola savuruyor. Fakat bir aşamada duruyor. Miles ölmüyor. Düşe kalka çıkışa giderken ulaştığı bir kapı açılıyor. Karşısında Wernicke ve yanında askerler var. Fazla düşünmeden Miles'a ateş ediyorlar. Wernicke olayların bilinmesini istemiyor. Walrider yok olduğuna göre Miles da gitmemeli diyor. Ama Miles'ın gözleri kapanırken Wernicke son bir şey fark ediyor. Artık taşıyıcı sensin diyor. Bundan sonra silah sesleri ve bağırışlar birbirine karışıyor. Miles'ın hikayesi bitiyor. Sonra Waylon'ın kaçışını hatırlıyoruz. Walrider'ın onu kurtarışını hatırlıyoruz. Walrider artık Miles'ın vücudunu kullanıyor. Böylece gelelim ikinci oyuna.
Bir helikopterde gözümüzü açıyoruz. Adımız Blake, eşimiz Lynn var. Bir cinayeti araştırmaya gidiyoruz. Yol kenarında hamile bir kadın bulunmuş, hastaneye getirilmiş, orada da intihar etmiş. Biz giderken ani bir ışıma oluyor, helikopter düşüyor. Gözümüzü açıyoruz, bir okuldayız. Bu oyun boyunca göreceğimiz hayallerden birisi. Bir anının hayali. Eski bir okul arkadaşımızı görüyoruz. Koridorda bir kan seli üstümüze geliyor. Sonra gerçekten gözümüzü açıyoruz. Eşimiz ve pilot yok. Biraz ilerliyoruz. Pilotu görüyoruz. Derisi yüzülmüş ve kendisinden çelenk yapılmış. İlerleyince bir köy ve burada manyak köylülerle karşılaşıyoruz. Aralarında Marta diye de deli bir teyze var. Daha da ilerliyoruz. Anlıyoruz ki bu yerleşke bir tarikata ait. Liderleri de Not diye biri. Bizim hanımı yakalamış. Diyor ki bu kadın hamile, hem de Deccal'e hamile. Bu kadın ve kocası falan öldürülmeli. Deccal doğmamalı, yoksa dünyanın sonu gelecek. Tamam peki abi diyoruz ama biz eşimizin hamile olmadığını biliyoruz. Az sonra onu da bulup kaçıyoruz. Kaçarken tam tarikata yakalanacağız. Heretikler ortaya çıkıp bizi kurtarıyor. Bunlar tarikatın düşmanı. Başlarında Val var. Bunlar da keşke dünyanın sonu gelse diyorlar. Bizi bayıltıp hanımı kaçırıyorlar. Ethan diye biri bize yardımcı oluyor. Ben tarikattan atıldım diyor. Heretik de değilim. Arada kaldım. Kızımın tarikattan kaçmasına yardım ettim diye kovuldum. Anlıyoruz ki Ethan'ın kızı araştırdığımız cinayetteki kız. Kızım nasıl diyor. İyi iyi diyoruz. Bizi saklıyor. Sonra nur yüzlü teyzemiz geliyor. Ethan'a bizim yerimizi soruyor ama Ethan bizi satmıyor. Teyzem de Ethan'ı öldürüyor. Sonra devam ediyoruz. Hedefimiz eşimizi bulmak ve kaçmak. İlerleyince Josiah diye birini görüyoruz. Bir yere bağlanmış. Beni öldür diyor. Beni öldür, bana işkence ediyorlar. Biz oralı olmuyoruz. Geçip bir yere saklanıp notu görüyoruz. Adama işkence ediyorlar. Sonra da ondan bizim hanımın yerini öğreniyorlar. Böylece biz de öğreniyoruz. Bizim hanım madende. Heretikler orada yaşıyormuş. Yine ilerliyoruz. Tarikattan önce madenlere varmalıyız. Çeşitli tehlikeler atlatıyoruz. Absürt olaylar yaşıyoruz. Gerçeklikten kopuyoruz. Sonra madene giriyoruz. Bakıyoruz bizim hanım hamile. Harbiden hamile. Fırsat bulup kaçıyoruz. Ama bizi de boş bırakmıyorlar. Marta teyzem peşimize düşüyor. Kondisyonu da yerinde ama tam bizi mıhlayacakken koca bir haç üstüne düşüyor ve teyzem mefta oluyor. Konunun üstünde fazla durmuyoruz. Hanımı alıp gidiyoruz ama hanım nedense aşırı hamile. Doğum anı geliyor. Bebeği elimize alıyoruz. Hanıma gösteriyoruz. Bize bakıyor. Orada bir şey yok diyor. Gözlerini kapatıyor. Biz de hadi ya deyip bayılıyoruz. Gözü açıyoruz. Not yanımızda. Çocuk artık çok güçlü diyor. Deccal doğdu. O doğduğundan beri Tanrı sessiz. Tanrı'dan bir işaret için bütün çocuklarımı yok ettim ama sen de dikkatli ol diyor ve kendini harcıyor. Tavsiye için teşekkürler abi diyoruz ama iyice kafamız karışıyor. Çıkıp etrafa bakıyoruz. Herkes ölmüş. Uzaklaşmak için ilerliyoruz fakat güneş ışığı aniden giderek büyüyüp parlaklaşıyor ve her şey bitiyor. O gün böyle bitiyor. Peki bebek gerçek miydi? Kadın gerçekten hamile miydi? En sondaki ışık neydi? Şöyle açıklayalım. Murkoff şirketinin çalıştığı tek yer Mount Massive değil. Yani akıl hastanesi değil. Çalıştıkları bir yerde burası. Burada bir radyo kuleleri var. Bununla birlikte zihni etkileyen mikrodalga ışınları yayıyorlar. En başta helikopterimizi düşüren şey bu.
Bütün bu tarikatın ortak deliliğinin sebebi bu. Anladığımız kadarıyla bebek gerçek değil. Çünkü Murkoff'un çalışmalarının bir yan etkisi de psikolojik hamilelik. Yani hayali. İşte bu yüzden ilk oyundaki akıl hastanesinde de sadece erkek çalışanlar var. Şimdi son soru şu. En sondaki ışık neydi? O ışıkta yıkılan radyo kulesinin ışığıydı. Kim yıktı diyoruz? Biliyoruz ki Murkoff'un düşmanı Walrider şu anda serbest. Böylece hikayenin sonuna geliyoruz. Daha eklenebilecek şeyler var ama kabaca hikaye böyle. Elimden geldiğince özetlemeye çalıştım. Hatalar olabilir, eksikler olabilir. Bunları yorumlara yazarsınız, memnun olurum. Abonelik, beğeni hoşuma gider. Biraz aralıklı video geliyor. O yüzden haberdar olmak için de çana tıklayabilirsin. Kendine iyi bak. Hoşça kal izleyici.